Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Müslüman yılbaşı kutlar mı? Yılbaşı kutlamak günah mı? Alkol kullanmadan, kumar oynamadan, hindi yemenin, çam ağacı süslemenin, mum yakmanın sakıncası var mı? Kişi arkadaşlarıyla, dostlarıyla, sevdikleriyle eğlenmiş olsa kime ne zararı var ki? Şeklinde devam eden sorularla sık sık karşılaşıyoruz. Dikkat ederseniz bu soruların içerisinde alkol ve kumar kullanımı söz konusu değildir. Hepimiz biliriz ki İslam'da alkol ve kumar haramdır ve kendini bilen hiçbir Müslüman bunlara helaldir diyemez. Alkol ve kumar şeytan işi pisliklerdendir. Yukarıdaki sorulara cevap niteliğinde dört güzel söz paylaşalım, hatırda kalsın. Bunlardan ilki Aliya İzzetbegoviç'e ait. Bilge Kral der ki, savaş ölünce değil, düşmana benzeyince kaybedilir. İkinci sözümüz hikayeleriyle, romanlarıyla tanıdığımız Peyami Safa'ya ait. Peyami Safa, bir milleti yok etmek isterseniz askeri istilaya gerek yoktur. Ona tarihini unutturmak, dilini bozmak, dininden soğutmak ve dolayısıyla manevi değerlerini, ahlakını bozmak, soysuzlaştırmak kafidir der. Üçüncü söz meşhur tarihçi ve devlet adamı İbn Haldun'a ait. İbn Haldun, mağlup ebedi olarak galibin şiarını, kıyafetlerini, mesleğini vesaire ahval ve adetlerini taklit etme düşkünlüğü gösterir der. Ve son olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir kavme benzerse o da onlardandır buyurur. Özetleyecek olursak kıymetli dostlar, benzeyen onlardandır buyuran Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizler için sınır çizer. Aliya düşmana benzeyince kaybederiz diyerek mevziyi gösterir. Peyami Safa ahlaktan, dinden ve değerlerden uzaklaşmayı işgalden beter görür ve uyarır. Ve son olarak İbn Haldun taklidin anlamını ve akıbetini hatırlatır. Artık tercih bizim.